Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Doruk. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar e, bir challenge yapacağız. Level atladıkça arkadaşlar e, kuvvet kuvvet oluyor. Yani datapack yapmayacağız, kendim yapacağız abi. Karnım acıktı ya. Vallahi abi karnım acıktı. Keşke şurada sosis olsa da yesem. Yemin ederim. Lan sosis var!
Başı.
Gel lan buraya! <laughs> Seni yiyeceğim lan. Sosis var. Sosis! Gel lan! Sosis gel! Sosis gel! Gel!
Hadi ben kaçmak istiyorum.
<laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar tamam. Ee, yanımda adam yirmi yirmi dört var.
Niye ben ya? Zaten aşağılar ya.
Kimse bilmiyor bunu.
Bak arkamda Çince yazılar yazıyor.
Dur okuyacağım okuyacağım.
Arkamda
Evet, beş X B tamam anladım.
tamam. Valla ooo tamam.
Lan.
Hadi.
Ha tamam, game mode'da <laughs> değilmişsin.
Ya o ya.
Tamam şimdi odun kıraraktan başlayalım. Aa, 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 tamam.
Evet. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim harbiden videonun konusunu. Level atladıkça arkadaşlar gücümüz artıyor bu kadar.
Söyledim söyledim.
Level atladıkça arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, en iyi Minecraftçılar ne yapar? İlk de şöyle altı tane odun olacak arkadaşlar. E, sonra şöyle az önce ne dedi?
Ha.
Sonra şöyle bir şey yapacağız. Sonra şunları şöyle yapacağız. Sonra şöyle bir şey yapacağız. Ee, sonra şöyle yapacağız.
Ha şöyle mi?
Sonra şöyle bir şey yapacağız. Sonra şöyle olacak. Sonra şöyle gideceğiz arkadaşlar. Sonra şöyle bir şey yapacağız. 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 Şöyle arkadaşlar bir şeyler yapacağız işte. Ee, siz onları anlıyorsunuz. Bir şeyler yapıyoruz böyle. Sonra şöyle e, toplayacağız arkadaşlar. Bu gri şeylerden. Sonra bu gri şeylerden topladıktan sonra e, ne yapacağız? Ee, böyle yanımıza bir sosis gelecek. Ee, sonra şöyle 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 yapacağız. Sonra şunu kıracağız. Şöyle geleceğiz. Sonra şöyle tıklayacağız. Sonra şunu şöyle getireceğiz. Sonra bunu böyle yapacağız. Sonra şunu şöyle yapacağız. Ben ne yapıyorum? Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ee, sonra ne yapacağız bilmiyorum. Sonra şöyle şöyle olacak.
Geliş.
Sonra şunu Q'ya basıp yapacağız. Sonra şunu alacağız. Bu kadar. Evet.
Biz ne bulmamız lazım?
Şimdi de ee, level atlayacağız. Evet.
Doğru.
Bakalım.
Ve level atlamak için ne lazım? Hayvan ve kömür.
Ben zaten ee, hayvan kesiyorum ki. Dip. Hem yemek. Bir level oldum. Ee, şöyle.
Bir level oldu.
Kanka ben bir level oldum. Komutu unuttum. Evet, dur. Bir daha. Efekt.
Evet arkadaşlar.
Bir. dört yirmi sekiz.
Level atladıkça ben yaptım ben yaptım. Ben yaptım.
Efekt var mı? Kuvvet bir.
Yok efekt yok. Ben başka bir komutla yaptım.
Dur bir dakika. Efekt. Kanka sen şu an bir level misin?
Ha? Yok ben şey yarı level oldum.
Tamam ben kanka o zaman şey yapıyorum. Ee, ne yapıyorduk lan?
Ben yaptım sana, verdim ben sana.
Lan oğlum kuvvetin kuvvetin İngilizcesini unuttum. Ee, kuvvetin İngilizcesi.
Kanka ben sana verdim verdim. Ben sana verdim.
Hani?
Ben sana hayır hayır gözükmüyor. Efekt olarak değil. Ben sana başka bir komutla verdim.
Ne konu moduyla verdin? Neyse.
Attribüteyle. Ben sana vereceğim aga. Aga ben bir level oldum. Arkadaşlar ben bir level oldum ve ben de biraz
Lan sen neredesin?
ben e, ayakkabı kazıyorum ben.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ee,
İki level oldum arkadaşlar.
nasıl oluyorsun? Kömür mü kazıyorsun?
Evet kömür kazıyorum. Az önce zombi vardı arkadaşlar. Zombi bana tam tamına bir level verdi. Örümcek.
Kanka T P atabilir miyim? Aa, şurada elma var.
Arkadaşlar bu arada beni like atmayı unutmayın.
Aynen. Aa, burada çok fazla kömür var.
Altı benim, arkadaşlar altı benim isteğim kanalı da koyacakmış.
Ee, şimdi.
Doğru, öyle duydum ben.
Aynen. Evet koyacağım. Bu arada sosisimizin de kanalı var.
Koymazsan da koymazsan dislike atarım bir de.
Sosisimiz de kanalı var. Kanka sosislerimizin de kanalı var.
Koymazsan sosis. Arkadaşlar benim kanalımda çok güzel bir şey. Herkesin sevdiği bir şey arkadaşlar.
Sosis.
Şimdi İngilizcesi olanlar sadece çevirecek. Girl. Anladın mı? Girl.
Evet. Biliyorum.
Şimdi herkes çevirecek arkadaşlar.
Şimdi herkes şu an Google'ları açtı. Ee, İngilizce Türkçe çeviri yazdı.
Çeviri yazdı yok. Çeviri yazdı, oradan ayarladı. G I R L tamam baktı. Tamam kız olduğunu anladı.
Ya neyse abi ya. Abi bizim level atlamamız lazım.
Bak.
Biz ne yapıyoruz aga?
Ben lava düştüm.
<laughs> Nasıl düştü? Kanka suya atla, suya suya suya.
Su nerede?
Oğlum bu.
Zıbam. Ee, e, e,
Kanka sen nerede öldün? Levellerini <laughs> alacağım. Aa, iki level oldum. iki level oldum.
Arkadaşlar iki level olmuş arkadaşımız. Onu tebrik ediyoruz.
Evet.
Onu ödüllendiriyoruz. Ama ben senden daha çok levelim şu an.
Lan sen, lan sen keep inventory mi açtın?
Ha?
Hileci.
Evet.
Hileci.
Ya arkadaşlar ne yapalım yani? O istedi.
Ya yalancı. <laughs> Yalana bak. üç level oldum. üç level oldum.
Aa, üç level, bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar üç level olmuş, o yüzden onu cezalandırdık. Şaka yaptım. üç level olmuş, ben
Kanka sana bir vurmayı deneyeceğim. Kanka sana bir vurmayı deneyeceğim. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma. <laughs> Kaçma kaçma. Abi zaten oyunda kasıyor. Kimde lag var lan? Biz onları yemeyiz kardeş.
sende lag var. Kardeş.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bu videoda
Bir şey diyeceğim. Sen bu arada bana efekt verdin mi? Sen bana bu arada efekt vermedin. Ya kanka normal arkadaşlar biraz lan. Lan ha.
ne oldu?
Bir dakika. Abi sen bana efekt vermedin. Efekt. Give.
Efekt değil, efekt değil. Oğlum ben sana efekt vermedim ki.
Ya kanka boş. Ya kanka boş ver, direkt şey yapak ya. Böyle efektten yapak kanka. Nerede? Night Vision Potion.
Tamam.
Kanka neydi kanka? Efektin ismi neydi lan? Unuttum. Ha, strength, strength. üç.
String. String üç. Bana da üç yap.
Dur bir dakika. dokuz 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 dokuz. üç. True. Evet. Kuvvet Lan bana kuvvet dört geldi.
Bana bana da yap. Sen efendim?
Kanka dur. Kanka sana da yapayım mı? Sana da mı yapayım?
Yok. Kanka şey yapayım ben.
Dur. Kanka sana, kanka sana, kanka sana yaptım.
Ya ben herkes Sen üç levelsin değil mi şu an?
Evet ama dörde geleceğim. Çok çok az.
Ben dört level olacağım şimdi. Çok az kaldı arkadaşlar.
Kanka şurada.
Arkadaşlar bütün videolarım dislike atmayı.
Oo! Lan yanlışlıkla baltamı attım. Bu arada dört level oldum.
Arkadaşlar ben de dört level oldum. A- arttırdım ben.
Kömür kazacağım şimdi arkadaşlar. Bir dakika, beş level olunca veriyorum.
dört level oldum.
beş level olunca veriyorum.
Neyi vereceğim?
E, iksiri. Efekti işte. Tam beş level oldum ben.
Efekti ben ben verdim herkese.
Kanka ben şu an beş levelim.
Tavuk buldum.
Ben kanka beş levelim.
Nasıl? Tam kendine beş level ver o zaman.
Okey.
Arkadaşlar böyle oyunu bitirmeye çalışıyorum.
Lan. Ha. beş.
Bu video bir iki saat olur arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü <laughs> oyunu bitirmeye çalışıyoruz yani.
Evet arkadaşlar. Bakalım. Ay. Ee, bu arada kanka ben kendime beş verdim, altı oldu. Neden bilmiyorum. Öyle hatalar. Neyse. Arkadaşlar amacımız oyunu bitirmek.
beş oldum. Evet bu arada arkadaşlar amacımız oyunu bitirmek ama iki saat sonra oyunu bitireceğiz. Çünkü neden? Kaplumbağa deden.
Kanka ben altı level oldum, altıyı verdim efekti.
Ben çok komik. Ben beşim vardı.
Arkadaşlar ben ben o zaman ben arkadaşlar o zaman kanka kanka biz o zaman biraz şöyle level kasalım, sonra gelelim.
Arkadaşlar ya.
Hı?
Ha olur kanka.
Tamam.
Biz biraz level gelelim.
Sıkılmasınlar. Evet arkadaşlar şu anda on level olduk. Ve e, on le-, on level etki vermedik.
Ben dokuz level.
Aynen. Ben şimdi on verdim. Oo, artık kan gözükmüyor. Demirleri şimdi ısıtıyoruz. Zaten çok fazla kömürümüz var. Sende demir. Bu ne? Burada da demir. Oğlum sen kırk tane. kırk küsür demir varmış.
Demirleri ve demirleri alınca o kadar çok geliyor ki X P.
Hmm. Şöyle o zaman bunlar da pişsin.
Benim artık dokuz demir.
Biz ne yapalım? Arkadaşlar o zaman bunların hepsi pişsin, biz gelelim. Evet arkadaşlar full demir set olduk. Şöyle göstereyim. Lan!
<laughs> Pardon gel. Oraya keseceğiz gel.
Oh!
Oraya videoda kes.
Kanka çok teşekkür ederim. <laughs>
Ne oldu?
Kanka çok teşekkür ederim.
Neden? Yukarı mı çıktın?
Ay! Hiç teşekkür etmeyeyim. Çünkü öldüğüm için efektler G G.
Kanka efekt yana alırsın ki.
Aldım aldım zaten. <laughs> Kanka yukarıda kanka ee, şey on iki level oldum ha.
Ya.
Kanka yukarıya çık, yukarıya çık. Burada deli gibi mob var.
Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimal zaten moblar olacak.
Zaten kanka ben şu an on iki levelim.
Ben tek arkadaşlar e, sattı gördüğünüz gibi beni.
Kanka sen beni sattın oğlum, beni öldürdün lan.
Arkadaşlar o ben aldım. Arkadaşlar ben bilerek onu öldürdüm. İşte intikam dedim. İntikam su <laughs> İntikam soğuk yani ne olur kocaman.
on üç level oldum lan.
Arkadaşlar ben on iki level oluyorum. Bu da on üç level oluyor. Adalet yok arkadaşlar.
on üç level olmuyorum, oldum.
Arkadaşlar adam on üç level, ben daha on iki levele
Bu arada bir sekiz P P C gibi yapıyorum çünkü öyle yapınca da tek atıyorum <laughs> moblara. Bak.
on iki level oldum arkadaşlar.
Tek atmadım bu sefer.
Arkadaşlar arkadaşlar. Lan bana da mob ayır yeter bak, öldüreceğim ha. Lan bana da azıcık mob ayır. Hah, birini ben aldım en azından.
Tamam. Ee, kanka on dört level oldu. <laughs> Tamam tamam kanka.
Arkadaşlar bu benim gitti ya.
Tamam ya, tamam tamam. Arkadaşlar biz o zaman madene iniyoruz. Elmas bulacağız. Oğlum.
Arkadaşlar ben elmas olarak haberiniz olsun.
Abi aslında elmasa ne gerek var oğlum? Zaten ölümsüz ölümsüz gibi bir şeyiz. Her şeye tek atıyoruz.
Ölümsüz değiliz. Sadece istek atıyoruz.
Yani. Aa, havuç düştü lan. Zombiden havuç düştü. Yiyeceğim.
Ne düştü?
Havuç düştü zombiden. Yiyeceğim. on dört level mi?
on üç level oldum ben.
Ben on dört buçuk. Neyse kanka gel ya, maden inek.
Kanka
Arkadaşlar biz elmas bulunca geliyoruz.
Creeper'la elime
Biz biz arkadaşlar elmas bulunca geliyoruz. Arkadaşlar elmas buldum. Ee, bu arada e, şey de buldu. Sosis kardeşimiz de buldu.
Arkadaşlar
Ne kadar? altı. Güzel. Hadi bakalım.
ben, ben arkadaşlar dört tane buldum.
Güzel. Kanka ben o zaman
Ama
kanka ben bir tane kova yapıyorum.
tamam.
Sonra bir tane elmas kazma yapıyorum. Kanka sen de bir tane elmas kazma yap.
Tamam.
Sonra üç elmasla da bir tane de elmas balta yapıyorum.
Ben, ben gene elmas buldum bu arada. Ben gene elmas buldum.
Oo iyi.
Karşılığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Tamam kanka.
sekiz tane buldum.
Helal. Arkadaşlar şimdi ben sosis kardeşimize e, T P, T P attım.
Sekizli.
E, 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 lan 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 ha. Sen nedir portalı yapmıştın, nerede?
Oo, kanka ben oraya spawn point aldım. Kill çekince oraya gideceğim.
Ha okey kanka. Öl kanka öl. Direkt hani Nether'a gidek zaten. Ha bu arada on sekiz level oldum.
Elmas alın. Elmas biz de Nether'a gidelim.
Ya yok ya kanka direkt gidek, direkt gidelim.
Çünkü ben elmas arayacağım. Yok ya.
Ya abi direkt gidelim kanka, zaten benim az zamanım kaldı.
Orada
Bir dakika, strength dokuz dokuz dokuz.
tamam.
Kaç levelim? on sekiz. on sekiz. Lan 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 lan. Tamam on dokuz su artık.
Ben do doğru arkadaşımıza T P'leniyorum.
Tamam kanka git.
Hadi yukarı çıkalım.
Lan bunlar de zombiden demir çıkmış.
Yo.
Ya hadi kanka gel.
Demir çıktı ama bir tane çıktı. Sen vallahi zengin ama benden zengin değilsin.
Ha, zaten öyle. Kanka hadi e, öl. Ben seni kanka öldürüyorum.
<laughs> Hayır.
Ya abi ben seni bilerek bu arada öldürüyorum.
Al. Evet.
Kanka sen ölce ölüp şey gideceksin ya.
Ben sana T P'den. Ama sen öldürme diye istedim.
Ya tamam hadi kanka öl bir şey.
T P
Ha. Bak kanka. Çakma. Aa dur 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 dur.
Çakmak. Kanka bende çakmak var.
Yak o zaman. Allah'ım.
Yok. Bence ben belki yakmak istemiyorum kardeşim. Ne biliyorsun?
Ya.
Ha? Ne biliyorsun?
Vallahi çıkarım bak, vallahi çıkarım.
Tamam çık. Ben kendi başıma Nether'a giderim.
Ya hadi abi zaten az zamanım kaldı.
Kanka çık.
Vallahi arkadaşları da sıkıyorsun.
Gözlerini, gözlerini kapat.
Hadi.
Gözlerini, gözlerini kapat.
Hadi.
Tamam gözlerini kapat.
Kapattım.
Harbi de kapattığına.
Vallahi kapattım.
Har Vallahi.
Yemin ederim kapattım.
Tamam bekle azıcık. Gel geliyor. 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 Gözünü açabilirsin.
<laughs> Yeah boy. Ne oldu?
Ne? Ben Nether'dayım salak. Bug'a girdi oyun.
Lan ben seni öldürdüm.
Bana ne? Ben Nether'dayım hala. Ağla. Ağla ben Nether'dayım hala. Ben elmas kazma yaptım. Ben obsidyen kırıyorum.
G G.
Ne obsidyen kırdım. Daha derine inmemiz gerek. Arkadaşlar bu game mode'a geçiyor.
Sen de game over. Lan! Oğlum! Fortress var şurada.
Obsidyen aldım. Vallahi de.
Hani Nether'daydın lan? Hani Nether'daydın? Hani?
Ne oldu ben hala Nether'dayım ne? Ne oldu?
Nasıl Nether'sın oğlum? O zaman sen neden Fortress'ı görmedin? Abi.
Bak oradaki Fortress'ı ben ne göreyim? Nasıl göreyim? Görmedim işte anasını satayım.
Ya neyse abi gel.
Görmüşüm. Ben oradaki Fortress'ı görmüşüm.
Ya kanka neyse gel ya. Şunu girek.
Tamam. Neye girek?
Fortress'a. Arkadaşlar e, bunun böyle çıkma şansı yüzde kaç?
Nasıl? Kanka biz biz var ya Fortress'ın üstünde doğduk oğlum, ne diyorsun sen?
Nasıl lan?
Ananı kanka kanka kaç.
Ne? Abi ben senin. Neyse ben kaçar. Abi bir de iskelet. Bir de kafa düşürüyormuşum. Hayır. O kadar da değil herhalde. Ee, altın var. Gel lan buraya. Hop. Kardeş tek yiyorsun ama ya. Biraz sen güçsüzsün. Ee, ölüyorum. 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 Vallahi ölüyorum. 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 Yemin ederim ölüyorum. Hayır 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 hayır. İki kalp. İki kalple kurtuldum. Kanka Blaze spawner bulmamız lazım. Arkadaşlar biz Blaze spawner bulunca geliyoruz.
Yemek lazım bana, ben biraz yemek alacağım.
Bana da. Arkadaşlar bu arada Blaze spawner bulduk şöyle. Dur lan bir saniye. Ben kendime efekti vermedim. yirmi bir. Okey. Arkadaşlar şimdi.
Bende biraz ya bayağı bir ekmek vardı. Onları yiyeceğim.
Ha. Okey. At. O çok fazla çıktı bir anda. Arkadaşlar biz şöyle biraz birleş çubuk kasalım gelelim.
Şurada.
Arkadaşlar video uzun oldu. Uzun olduğu için e, yapmadık. Hem benim zamanım da doldu. yirmi bir dakika oldu video. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Böyle eğlenceli videoların gelmeyi de unutmayın. Hedefi yapacağız arkadaşlar. Bu bunu iki partlık yapmayı düşünüyoruz. İkinci partta e, gelecek. Evet. Bu birinci partı. İkinci, belki ikinci partta da Ender Dragon'u kesemeyiz. Belki üçüncü partta yaparız. Neyse. Arkadaşlar e, tekrar tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. E, Sosis'in de aynen onun da kanalı var.
Benim kanalım
Ona da abone olun.
kanalına arkadaşlar ben yorumlara bakın arkadaşlar, bu videonun yorumlarını atacağım kanalıma.
Neyse. Arkadaşlar. Hayır hayır ben açıklama kısmında linkini koyarım. Ben linkini koyarım açıklamada.
Açıklama. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Aynen. Şunu da öldürelim. Ölüyorum. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.
Bye.